Herkese merhaba. Bugün yine daha önce denenmemiş olan bir ekipman yapımını deneyeceğiz. Daha önce bunu denenmiş olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz bir tane cam, e, kavanoza benzer mutfaklarda kullanılan bir e, şey var. Cam tüp var. E, şu şekilde hortum birleştirme aparatları var. Hava taşımız var. Vanamız var. Bir de kapağı göstereyim size. Sonra da hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz zaten. Kapağın içerisine hortum birleştirme aparatlarımızı takacağımız iki tane delik açtım. Etrafında da oksijenin e, tüpün içerisini terk etmesi için gerekli olan delikler var. Şimdi hızlı bir şekilde e, nasıl yapıldığını görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavruluğumuzu yaptık. Size şöyle kısaca anlatayım, ondan sonra gidip akvaryumda görelim. Şuradaki hava taşımız e, oksijen verecek, aynı zamanda suyu kaldıracak. Bu kaldıran, kal, e, yukarı kalkan suyun çekim kuvvetiyle şuradan içeriye taze su girecek. Ucunda tül var, bu nedenle e, balık falan kaçmasın diye. Yukarıda yine deliklerimiz var zaten. Haricinde de şöyle bir tane minik hortumumuz var. E, hava akımının ayarını ayarlamak için, ayarını yapmak için e, bir tane vanamız var. Şimdi gidip akvaryumda göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, yavrularımızı yapmış olduğumuz tüp yavruluğun içerisine koyduk. Gördüğünüz gibi şöyle yukarıda takılanlar da var. Onlar çok rahat bir şekilde alıştı. Şu aşağıdakiler, diğer balıklar onları yemeye çalıştığı için biraz korktu. Aşağıda bekliyorlar. E, ben de zaten fazla tutmayacağım onları orada. E, şöyle yakından göstereyim size yavruluğu. Belki yapmak isteyenler olabilir. E, son kez tanıtalım. Şu dipte belki yüz tane, yüzden fazla da yavru vardır. Yukarıda da gördüğünüz gibi yavrular rahat bir şekilde e, yüzüyorlar. Şuradaki borumuz temiz suyun giriş borusu. Şurası oksijen veriyor. Aynı zamanda oksijen verirken kaldırdığı suyla beraber e, buradan su devir daimi yapılmış oluyor. Şöyle üstünü de göstereyim. Gördüğünüz gibi oksijen çıkışı da oldukça rahat arkadaşlar.
İsteyenler kullanabilir. Ee, güzel bir görselliği oldu. Daha önce de hiçbir yerde denendiğini zannetmiyorum. Ee, kimseden kopya çekmedik. Tamamen kendi hayal gücümle yapmış olduğum bir ekipman daha. Bu da bence başarılı oldu. Kesinlikle kullanılabilir gördüğünüz gibi. Hatta bundan, e, çok farklı şeyler de yapılabilir. Kuluçka makinesi de yapılabilir vesaire. Birçok ekipman, e, şu görmüş olduğunuz yavruluktan birçok şey uyarlanıp yapılabilir yani. Evet arkadaşlar, size yavruluğun taşınabilir olduğunu da göstermek için, e, odama kadar getirdim. Ekipmanı yaptığımız masaya kadar getirdim. Gördüğünüz gibi, e, hiçbir problem yok. Bunu yavru aktarımı yaparken de kullanabilirsiniz. Yavrular gayet güvende gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş alışmaya başlıyorlar. E, yukarı kadar bazen çıkıp iniyorlar. Az önce yem verdim, yem bile yediler. Şu şekilde son kez size göstereyim arkadaşlar. E, bu görüntüler eşliğinde de zaten videomuzu sonlandıracağız. E, yeni videolardan haberdar olmak için hemen sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Yine tüm videoları da videonun sonuna link olarak ekliyorum. E, oraya tıklayarak bütün videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine başarılı bir ekipman yapmış olduk. E, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.